Bugün çalışmayı bıraksan, kaç ay geçinebilirsin? Bu soru, kişisel finans farkındalığını artırmak için güçlü bir başlangıç yapar. Ardından, paranın zaman içindeki değer kaybı anlatılır. Bugün cebimizde duran bin T L'nin birkaç yıl sonra aynı alım gücünü koruyamayacağı, enflasyon örnekleriyle sade bir şekilde açıklanır. İnsanların yalnızca para biriktirerek finansal güvende olamayacakları, tasarrufların değer kaybettiği ortamda parayı değerlendirmek gerektiği vurgulanır. Finansal özgürlük, kişinin çalışmak zorunda olmadan hayatını sürdürebilmesi olarak tanımlanır. Bu bölümde, maaşla geçinmenin sınırları, zamanı parayla takas etmenin zorlukları gibi konular işlenir. Burada izleyiciye, yatırımın yalnızca zenginler için değil, düzenli bir gelirle yaşayan herkes için ulaşılabilir olduğu gösterilir. Yatırım yapmamanın sonuçları anlatılırken, fırsat maliyeti kavramı öne çıkar. Elindeki parayı değerlendirmeyen kişinin aslında sürekli bir kayıp yaşadığı açıklanır. Bu bölümde emeklilik, sağlık harcamaları, beklenmedik krizler gibi finansal baskı unsurları örneklenir. Geç yaşta yapılan yatırımların neden daha az etkili olduğu, genç yaşta yatırım yapmanın uzun vadeli avantajlarıyla karşılaştırılır. Yatırıma ayıracak param yok düşüncesidir. Bu nedenle bir sonraki bölüm, küçük sermayelerle yatırım yapmanın mümkün olduğunu anlatmaya ayrılır. Günlük harcamalardan kısmak, gereksiz tüketimi azaltmak ve kalanla yatırım yapmak gibi alışkanlıklar önerilir. Bu noktada bileşik faiz kavramı detaylı biçimde örneklerle açıklanır. yirmi beş yaşında her ay beş yüz T L yatırım yapan biriyle, otuz beş yaşında ayda bin T L yatırım yapan birinin altmış yaşındaki varlık farkı üzerinden çarpıcı bir karşılaştırma yapılır. Ardından yatırım araçları tanıtılır. Hisse senetleri, yatırım fonları, altın, gayrimenkul, kripto paralar gibi seçenekler detaylı biçimde anlatılır. Her yatırım aracının risk profili, getiri potansiyeli ve yatırımcı tipine göre uygunluğu değerlendirilir. Kısa, orta ve uzun vadeli hedefler doğrultusunda yatırım yapılması gerektiği vurgulanır. Ayrıca yatırım yaparken bilgi edinmenin, sabırlı olmanın ve duygusal kararlardan kaçınmanın önemi işlenir. Bu noktada, yatırım yolculuğuna nasıl başlanacağı üzerinde net, eyleme geçirilebilir öneriler verilir. Öncelikle finansal hedef belirleme, bütçeleme yapma ve risk toleransını anlama gibi temel adımlar açıklanır. Daha sonra düşük riskli ve düzenli yatırımlarla başlanması gerektiği anlatılır. Yatırım konusunda yapılan yaygın hatalar, örneklerle ve basit grafiklerle sunulur. Tüm paranı tek bir enstrümana yatırma, hızlı kazanç vaadiyle hareket etme gibi uyarılar yapılır. Yatırım yapmak için mükemmel zamanı bekleme, çünkü en iyi zaman geçmişteydi. İkinci en iyi zaman ise şimdi. Yatırım yapmanın herkesin hayatını dönüştürebilecek bir araç olduğu güçlü biçimde vurgulanır.